Diyelim ki e, kalktınız e, e, o gün ve e, içinize bir e, e, kin, biriyle ilgili bir kin, bir öfke, e, bir kıskançlık düştü. Bu her yerde olabilir. Yani evinizde otururken bir anda bir konuşma, telefon konuşması yaptığınızda olabilir. Bir e, iş yerindeyken e, olabilir. E, bir yerde karşılaştığınız bir insanla ilgili olabilir ya da size kötülük yapmış, e, zarar vermiş bir insanla da olabilir. E, öncelikle size zarar vermiş olan insanların e, o negatif düşüncelerini kendi içinize almaktansa serbest bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ve öyle bir e, vesvese, öyle bir e, e, duygu, düşünce geldiği zaman şunu söyleyin. Bu Peygamberimizin kendisinin söylediği bir e, kelimedir ve güçlü bir kelimedir ve e, hayatınızı bloka, e, bloka yani boşu boşuna e, insanların negatif düşüncelerinden dolayı bloke etmemeniz için kullanacağınız çok güçlü, değerli bir cümledir. Şöyle söyleyin. Öyle bir his geldiğinde kin, öfke, e, kıskançlık e, veya negatif daha başka duygular. Ben bunun için yaratılmadım. Ben iyilik için yaratıldım. İyiliği yaymak için yaratıldım. Ben sevgiyi yaymak için yaratıldım. Ben kötülük için yaratılmadım. Bu sözü mutlaka o duygular geldiğinde kullanmayı seçin. Göreceksiniz ki o duygular bir anda çekip gidecek. Bunu hayatınızda kullanmaya başladığınız zaman göreceksiniz ki gerçekten o negatif e, olan e, duygular sizi yavaş yavaş terk edecek. Çünkü